Kenarda oynadığındaki etkisiyle üçlü oynandığındaki etkisinin arasında fark var. Yukarılara oynayan bir takım. İyi oyunculardan kurulu, kaliteli bir kadrosu var. İlk geldiğinde çok soru işareti vardı kafamda ama izledikten sonra...
Cem hoş geldin.
Hoş bulduk Emir'cim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Fenerbahçe 5-1 galip. İyi bir futbolda diyebiliriz. Arda Güler ilk 11'de başladı. Bunu hafta içinde seninle aramızda da konuşmuştuk. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Fenerbahçe Ümraniye maçına oranla, yani maçın geneline baktığımızda iyi bir futbol oynadı. Ama maça istediği gibi başlayamadı. Golde de taçtan hızlı bir oyun oldu. Sonrasında pozisyon hataları Salah'ın, Samet'in, Arao'nun pozisyon hataları yüzünden çok basit bir gol yedik ve 1-0 geriye düştük. Ama daha sonrasında Fenerbahçe çabuk toparlandı. Önce Valencia ile buldu, bir penaltıyla eşitliği sağladı. Daha sonrasında da istediği futbolu sahaya yansıtarak farka gitti.
Peki Valencia 4 golle oynadı ve şu an zaten açık ara gol kralında da lider.
Burayı kazandı.
Valencia'nın performansı hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ben daha önce de söylemiştim daha önceki programlarda. Valencia Fenerbahçe'nin şu anda en önemli oyuncusu ve en yetenekli oyuncusu bence. Çok iyi oynuyor. Şu anda 19 golle de ligin gol kralı zaten. Baktığında penaltıdan golü fazla ama hem Fenerbahçe'ye kattığıyla, asistleriyle, attığı gollerle gerçekten Fenerbahçe'yi şu anda ligde sırtlıyor diyebiliriz. Yani şu anda ligde şampiyonluk yarışını devam ettiriyorsa Valencia'nın payı çok büyük. Hafta içi de açıklamalar yaptı. Normalde 2 ya da 3 tane iyi takımdan, Avrupa'daki iyi takımlardan teklif gelmiş ama Jorge Jesus'a verdiği sözden dolayı hepsini reddetmiş. Fenerbahçe'de mutlu. Fenerbahçe'de ondan çok memnun. Şu anda Valencia özelinde Fenerbahçe çok mutlu ama tabii genele baktığımızda Dünya Kupası'ndan sonra kötü başlayan Fenerbahçe şu anda bize Dünya Kupası öncesindeki Fenerbahçe'yi izletiyor diyebilirim.
Peki Arda Güler ilk 11'de başladı. Biraz Arda'dan bahsedelim istiyorum. Mükemmel bir aşırtma vuruşu. Yani çok iyi düşündü gerçekten. Oyunda asisti de var. Çok da net bir gol kaçırdı. Oyunda efektif olarak da ben çok iyi olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl bir performans gösterdi ve sanki bundan sonra da Arda'yı yani görmeye devam eder miyiz?
Jorge Jesus Ümraniye maçına göre iki tane oyuncuyu oynatmayarak başladı. Crespo ve Rossi'yi yedek kulübesine çekti. Onların yerine Zajc ve Arda Güler'le başladı. Geçen hafta söylemiştim zaten İrfan'ın oradaki etkisi, yani kenarda oynadığındaki etkisiyle üçlü oynandığındaki etkisinin arasında fark var. Biraz da sistemi değiştirdi gibi 4-1-3-2 gibi oynadı. İrfan biraz daha içe doğru oynadı. Fena da oynamadı.
Arda özelinde ise yani Arda zaten Fenerbahçe'nin geleceği, umudu, çok yetenekli. Sadece Fenerbahçeliler değil, tüm futbol severler de seviyor. Çünkü örnek aldığı kişi de kendi de söylüyor. Alex zaten. Alex'i de zaten oynadığı dönemde de hala da Türkiye'deki bütün taraftarlar çok seviyordu. Arda Güler de onun yolunda ilerliyor. Dediğin gibi çok yetenekli. Maçta da o aşırtma vuruşunda o yaştaki bir oyuncunun o özgüvenle o topa gitmesi, yanında Batshuayi gibi bir oyuncu var. Orada Batshuayi sonuçta o yaştaki bir oyuncu belki de biraz daha çekinebilir ya da yani farklı bir şey, atmosfer.
Tabii.
Batshuayi yanında o vuracaktı. Arda orada hem Batshuayi'nin önüne geçip hem orada onu düşünüp o aşırtma yapması gerçekten inanılmaz bir şey. Bu da zaten ne kadar yetenekli olduğunu, ne kadar zeki bir oyuncu olduğunu, kendini ne kadar geliştirdiğini gösteriyor. Fenerbahçe için gerçekten ilerisi için Arda özelinde söylüyorum. Umut veren bir gelişme bence Arda. Maç özelinde gelirsek de bu maçta gerçekten iyi bir performans sergiledi. Arda'nın maçları zaten böyle maçlar. Evinde oynuyorsun. Şimdi deplasmanda o yaşta bir oyuncunun nasıl bir performans sergiledi? Mesela bu hafta Adana Demirspor deplasmanına gidiyoruz. Jorge Jesus ne planlıyor? Ne yapacak? 2 gün ara var. Hemen hafta içi hafta sonu oynanıyor şu anda maçlar. Nasıl bir 11 ile çıkacağını yine kestiremiyoruz. Ama Arda Güler'in
Evet, geçen hafta da aslında bunu söylemiştin. Ben Jorge Jesus'un hangi 11 ile çıkacağını kestiremiyorum demiştin ki tahmin ettiğimiz 11'de geçen hafta özelinde hani Arda Güler bir önceki hafta son 20 dakika oyuna girmişti.
evet.
Bu hafta ilk 11'de başladı. Şimdi haftaya hangi ilk 11 ile başlayacağını bilemiyoruz ama peki buradan da alarak sana şunu soracağım. Fenerbahçe'nin Adana Demirspor deplasmanında nasıl bir oyun oynayacağını öngörüyorsun?
Ligin ilk yarısında Adana Demirspor'u rahat yenmiştik. Adana Demirspor ama o maçta da bizi çok zorlamıştı. Çünkü Onyekuru gibi bir oyuncuları var. Defansın arkasına koşu yapabilen ve topla buluştuğunda gol katkısı yüksek bir oyuncu Adana Demirspor için. O gol paslarını verebilecek, o uzun pasları, defansın arkasına yaptığı koşuları iyi pas verebilecek Belhanda gibi bir oyuncuları var. Arkasında Ndiaye var. Baktığında biraz Galatasaray'ı da andırıyor, Galatasaray'ın eski oyuncuları ama
Hatta Fenerbahçe'nin belki en sıkıntı çektiği yer diyebiliriz.
çektiği dönemdi. Aynen öyle kesinlikle. Ki Galatasaray maçında da şimdi biraz geriye döndüğümüzde Galatasaray maçında da bu sıkıntıları stoperde Gustavo oynadığı dönem yaşadık. Samet de geldi, kötü oynamıyor ama yani Gustavo kadar yavaş olmasa da ondan çok da hızlı değil. Bunu da son iki maçta gördük zaten yediğimiz gollerde. Giresun maçında Umut Nayir gibi bir oyuncu bile Defans arkasına koşu yaptığında Samet biraz ağır kaldı. Şimdi Adana Demirspor oynuyoruz. Ligin iyi takımlarından, yukarılara oynayan bir takım. İyi oyunculardan kurulu, kaliteli bir kadrosu var. Fenerbahçe'nin daha önceki yayında da söylediğim gibi mesela son 4 haftasını puanladığımda 10 puan vermiştim. Adana Demirspor'a beraberlik yazmıştım. Ama Fenerbahçe'nin mutlak galip gelmesi gerekiyor. Çünkü Galatasaray gerçekten 10'da 10 yaptı ve gayet iyi gidiyorlar. Özgüven kazandılar. Fenerbahçe o kırılmayı yaşamaması için bu deplasmanı da kesinlikle hatasız ve 3 puanla dönmesi gerekiyor. Ama Adana Demirspor'da dediğim gibi çok kaliteli ayaklar var. Maçın ne olacağını şu anda kestiremiyorum gerçekten. Bence Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışındaki en büyük kırılma noktası diyebilirim yani. Çünkü diğerlerinde zaten rakiplerine oynayacaksın. Zaten derbileri iyi oynaman lazım. Ve 2 hafta önce rakibine yenildiğin, kendi evinde yenildiğin bir derbi var. Derbiler dışındaki bence şu an lige baktığımızda en zor deplasmanlar hangileri desek Adana Demirspor deriz, Başakşehir deriz. O yüzden zor bir maç geçecek ama Fenerbahçeli oyuncuların da şampiyonluk yarışında o kırılmayı yaşamamaları için kesinlikle o motivasyonla çıkıp bu maçı da kazanabileceklerini düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Ama dediğim gibi zor bir maç bizi bekliyor.
Aslında belki de Valencia'nın 4 golle yaptığı şey sadece maçı kazanmaktan ziyade Adana Demir maçı içinde büyük bir özgüven aşılamaktı takım için. Şimdi 1-0 veya 2-1 yenmekle 5-1 yenmek arasında takım içinde bir fark yaratır. Ben de dediklerine buradan katılıyorum. Çok da zor bir maç olduğu kısmına çok kesin katılıyorum. Peki son olarak sana şunu sorayım. Adana Demir maçında evet Onyekuru ve Belhanda gibi aslında o Fenerbahçe'nin zaafı olduğu dediğimiz bağlantıyı kurabilecek iki oyuncu var. Burayı yani özellikle Belhanda kısmını. Belhanda o pası göndermezse Onyekuru da eksik kalır. O koşuyu yapmak için o topun bir şekilde ona gelmesi lazım. Belhanda'ya nasıl bir önlem alabilir? Yani orta saha dizilimini nasıl görüyorsun Fenerbahçe'nin?
Yani ben kesinlikle arka dörtlüyü bozmayacağını düşünüyorum. Ferdi, Samet, Szalai ve Lincoln. Ya gerçi yeni transferimiz var. Onu hemen oynatır mı bilmiyorum. Jorge Jesus'u kestiremiyorum dediğim gibi. Ama gene o dörtlü başlar diye düşünüyorum. Önlerinde de Arao oynar. Tam da onu söyleyecektim. Crespo çok kaliteli bir oyuncu. Ben ilk geldiğinde çok soru işareti vardı kafamda ama izledikten sonra toplu olsun, topsuz oyun olsun yani mücadele ediyor. Mücadele ettikten sonra topu kazandığında da kaybetmiyor. Gerçekten iyi bir oyuncu. Ama son 3-4 haftadır performansında gerçekten biraz düşüş var. Bence son maçta da Zajc'ın performansı etkili oldu. Arda, Zajc ve İrfan topa çok sahip olan bir üçlü.
Önlerinde de Valencia, Batshuayi gibi topla iyi oynayabilen oyuncular oldu mu Fenerbahçe'nin hücum hattı gerçekten çok iyi oldu. Ve dediğin gibi Valencia 4 gol attı ama gollere baktığımızda Batshuayi pozisyonun içinde, Arda pozisyonun içinde, Zayt pozisyonun içinde, Emre Mor sonradan girdi. Emre Mor da bayağı iyi işler yaptı. Dediğim gibi tam tersine döndüğümüzde de savunma anlamında o Belhanda'nın toplarını dediğin gibi Onyekuru'ya pas arasını kesebilmesi için Arao aslında orta saha bölgesini tek başına oynuyor gibi gözüküyor. Ama oraları çok iyi kapatıyor. Yani kesici özelliği gerçekten ben Arao'yu kesici olarak çok beğeniyorum. Ama toplu oynama olayı biraz daha şey olabilir, yani daha iyi olabilir.
O zaman hücum hattı olarak değil de Belhanda'ya karşı bir önlem alabilir diyorsun Arao'ya.
Kesinlikle Arao'yla Belhanda'yı kitleyebilir diyorum. Zayt'sı da biraz daha, yani zaten biraz ofansif bir orta saha. Son maçta gördüğümüz üzere İrfan, Arda ve Zayt'la başladı.
Evet.
Zayt biraz daha 8 gibi oynuyor ama öne katkısı daha fazla. Çünkü öne katkısı daha fazla olduğu için de gördük zaten sonuçlarını. 5-1 gibi rahat bir skor aldık. Ya Crespo olduğunda da bu oluyordu ama Crespo biraz daha geriye dönük de oynayabiliyordu. Yani çok koştuğu için. Ama önde bu sefer de biraz eksik kalabiliyordu. Ama tabii bu Kasımpaşa maçı özelinde kendi sahanda oynuyorsun. Şimdi Adana Demirspor maçında Jorge Jesus hücum ağırlıklı bir ilk 11 ile başlar mı? Kestiremiyorum. Bence de başlaması da hatalı, yani hatalı demeyeyim de Adana Demirspor kapalı bir futbol oynamıyor. Kapanan bir takım değil. Keza ilk maçta da gördük. Fenerbahçe'ye karşı çok açık oynadılar. Fenerbahçe de golü buldu. Skor aldıktan sonra da Adana Demirspor gene pozisyonlar buldu ama Fenerbahçe maçı kazandı. Ben yine Adana Demirspor maçından böyle bir maç bekliyorum. Yani Adana Demirspor sürekli atak yapabilir. Fenerbahçe de yapabilir. Yani golü kimin bulduğu da gerçekten bu maçta çok önemli olabilir. Golü bulsan da 1-0'ı bulsan bile kesinlikle maçı kazandın diye bir şey yok. Çünkü gerçekten Adana Demirspor dediğimiz gibi kaliteli ayaklara sahip. Her an skoru değiştirebilecek oyunculara sahip. O yüzden yani bu maçın özelinde neler olabileceğini kestiremiyorum. Hep beraber izleyip göreceğiz.
Son olarak da sana şunu söyleyeceğim. Hikmet Karaman Kweuke olayını hatırlıyor musun?
Evet.
Kweuke penaltı kullanacaktı. Hikmet Karaman kullanmaması gerektiğini söyledi.
Evet. Şu an gözümün önünde.
Kweuke kullandı ve Hikmet Karaman da sevindi. Kweuke de Hikmet Karaman'a el hareketleri yapmıştı. Bunun bir benzerini geçen maç yaşadık. Jesus topu alan Batshuayi'nin penaltıyı kullanmaması gerektiğini söyledi. Ve topu Valencia'ya aldı. Batshuayi de biraz üzüldüğünde sosyal medyada gördük. Sence bu olay nasıl, yani nasıl yorumluyorsun bu olayı merak ediyorum.
Yani şimdi sezon başından beri, yani Jorge Jesus geldiğinden beri, ki öncesinde de geçen sene de Valencia penaltıları kullanıyordu. Fenerbahçe'nin penaltıcısı Valencia. Ama tabii futbol, yani ben de futbol oynadığım için futbolun doğasında şöyle bir şey var. O anda forvet oyuncusu kendini iyi hissediyorsa, ki senin dediğin örnekte de Rize'de Hikmet Karaman'la Küveke'nin olayında da kendini iyi hissettiği için atmak istedi. Ki gördük sonrasında da zaten gol oldu pozisyon.
Batshuayi de kendini o an iyi hissetti. Valencia'da zaten çok hani futbolculuğu dışında kişiliği de çok kaliteli bir oyuncu bence. Saha içinde. Saha dışında da yüksek ihtimal öyledir. Valencia'da bir şey demedi ama Jorge Jesus karakterini gösteren bir hoca. Fenerbahçe'nin penaltıcısı Valencia ise o penaltıyı Valencia atacaktır demek istemiştir. Zaten böyle mesela orada Hikmet Karaman ya tabii biraz da orada işin içine egolar da giriyor. Sonuçta hocanın dediğinin tam aksini yapıyorsan biraz kendini sıkıntıya da sokuyor olabiliyorsun futbolcu olarak. O da gayet normal bir şekilde Araujo Valencia'nın atması gerektiğini söylemesini iletti oyuncusuna. Yani Batshuayi de yani tabii üzülürsün tabii şu an, çünkü o an gol atmak istiyorsun. Maçta 1-0. Yani Batshuayi de golcü bir oyuncu. Batshuayi de golü atabilirdi. Kendini güvendiği için topun başına geçti. Ama Jorge Jesus da tabii penaltıcımız Valencia dediği için penaltıyı Valencia'nın atmasını istedi. Yani ben çok büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani verdiğin örnekle benzer ama o örnek biraz daha sıkıntılı bir örnek.
Yo, ben de merak ettim ne düşündüğünü yani o yüzden.
Aynen. Yani benim düşüncem penaltıcı, yani her takımın penaltıcısı bellidir. Penaltının başına geçecek oyuncu bellidir. Frikiğin başına, kornerin başına geçecek oyuncular bellidir. O yüzden çok büyük bir de sorun olduğunu düşünmüyorum zaten. Ki maçın devamında da Batshuayi çok iyi bir performans sergiledi. Maçın sonunda da golünü de attı.
Evet.
Golden sonra da böyle çok keyifli, gülerek hatta Emre Mor asist yapar gibi gözüktü ama şut attı.
Hı hı.
Batshuayi'nin önüne düştü top. Batshuayi golü yaptı. Gülüştüler. Yani çok profesyonel bir oyuncu olduğu için Batshuayi böyle şeyleri, ufak şeyleri yani gerçekten büyük bir oyuncu. Yani Belçika milli takımında da oynuyor yıllardır. Bize gelmeden önce de kendini ispatlamış, Avrupa'da büyük takımlarda oynamış bir oyuncu. Bence böyle ufak şeylere ego yapacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. O yüzden çok büyük bir sorun teşkil etmiyor diye düşünüyorum.
Cem ağzına sağlık.
Teşekkür ederim Emirciğim.
Maçtan sonra yine görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.